Evet değerli izleyenler, bir şeyler oluyor, neler oluyor neler. Bir kez daha ifade ediyorum, işin şakası yok. Normalde bugün çatışmanın başlaması gerekiyordu. Kulislerde o vardı. Ukrayna ordusu çift koldan hazırlıklarını tamamladı. Evet, Ukrayna askerlerinin savaşmaya gidiyoruz diye sözcüklerle basın mensuplarına verdikleri demeçler savaş ruhu Karabağ'ı hatırlatıyor. Evet, Karabağ zaferinden güç aldılar. Aman Allah'ım aman, savaş başlıyor derken Almanya'dan kritik bir hamle geldi. Evet, Almanya devleti Rusya'ya dedi ki, Kırım'ı Ukrayna'ya iade et, işgale son ver. Son dakika açıklaması değerli kardeşlerim. Ukrayna, evet Ukrayna Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Dedi ki Rusya o bölgeyi bir askeri üs yapmaya çalışıyor. Evet, Rusya o bölgeyi bir askeri üs yapmaya çalışıyor. Ve böylece değerli kardeşlerim, askeri üs yapımına karşı, evet buradaki hamleye karşı da Ukrayna ordusu savaşmak için geldik, gözümüzü kararttık, Rusya ile savaşacağız modundalar. Yani işgal edilen topraklarının hıncı içlerinden çıkmamış. Ukrayna'nın tam bağımsızlığı için canlarını vermeye hazır olduklarını ilan ediyorlar. Yani vatanseverlik iliklerine işlemiş. Bir kez daha ifade ediyorum. Karabağ adımı, Karabağ'ın zafer ruhu etkilemiş evet Ukraynalıları. Evet, Zaharova, Zaharova, Rus cadısı Zaharova ne demiş bakalım? Aynen şu kelimeyi kullanmış Rusların cadısı. Demiş ki Ukrayna'nın Kırım'ı sahiplenme gibi bir hukuki dayanağı yok. Ey Zaharova ey! Ben yüzsüzünü gördüm de bu kadarını görmedim. Nasıl olur da nasıl olur da Ukrayna'ya bağlı bir Kırım'ı Ukrayna'sız düşünürsün? Evet, gerçekten anlamak güç. Tarih kitaplarına bile gerek yok. Ukrayna'ya bağlı değil miydi? Evet, Rusya'nın özellikle Kırım'ı ilhak etmesi ve Karadeniz'e artık varım demesine karşın Rusya'nın da, evet değerli izleyenler, Rusya'nın bu hamlelerine karşı evet Almanya ne dedi? İade et. Bir kez daha söylüyorum. Ukrayna ordusunun yanında NATO var, A B D var, Türkiye var. Rusya'nın yanında Ukrayna'da kim var? Evet, Ukrayna topraklarında Rusya'nın neler yaptığını anlamanız için size bir harita gösteriyorum. Evet, bu haritada Ruslar Karadeniz'de nasıldılar? Ukrayna nasıldı? Karadeniz'e ne kadar hakimdi değil mi? Şimdi bir de yeni kareye bakın. Neredeyse Karadeniz'de Ukrayna'yı hapsetmiş vaziyette.
Evet değerli kardeşlerim, kabul edilemez. Evet, çok tehlikeli bir harita bu. Çünkü Rusya'nın bölgede Ukrayna'yı bypass etme ve tamamen işgal etme planının bir parçası. Ukrayna bugün sadece Kırım değil, tüm ana topraklarını kurtarmak için yapıyor bu hamleyi. Yani Kurtuluş Savaşı, kurtuluş. Ukrayna'nın Kurtuluş Savaşı. Biz Türkler olarak, Türkiye olarak Ukrayna'nın zaferini ilan etmek istiyoruz. Ukrayna'nın zaferini diliyoruz. Evet, Kırım Türklerinin temsili ismi. Evet değerli, değerli izleyenler, Sayın Kırımoğlu'nun yaptığı açıklama bu şekilde şöyle diyor. Ruslar en çok bölgeyi işgal ettiler ve en büyük zulmü bize yapıyorlar. Evet, bize yapıyorlar. Türklere yapıyorlar. Üzülme, üzülme Sayın Kırımoğlu. Türkiye'nin desteklediği Ukrayna ordusu Rusya'ya gereken dersi verecek inşallah. Rusya hiç beklemediği tokadı oradan yiyecek inşallah. Evet, bir on beş Mart duyumu vardı. on beş Mart'ta savaş başlayabilir. Ukrayna'da savaş başlayabilir. Evet, ajansları takip edenler bilirler. on beş Mart'ta evet Ukrayna ve Rusya savaşının başlayacağı belirtilmişti. on beş, on altı ve on yedi Mart'a dikkat. İşte bu tarihler arasında bir çatışma bekleniyor. Putin de buradan kızmış olacak ki Türkiye'ye, bak ben burayla savaşacağım ama Suriye'yi de ihmal etmeyeceğim der gibi Suriye'deki hedeflere saldırdı. Putin bu hamlesiyle Suriye'deki durumunu güçlendirmek, Ukrayna'da çatışırsa ben orayla da ilgileneceğim modunu ilan etmek istiyor. Evet, Rusları durdurmak gerekiyor. Rusların işgal planını, işgal adımlarını durdurmak gerekiyor. İstilacı Rusları Kırım'da durdurmak, Ukrayna'da durdurmak, Karabağ'da durdurmak, birçok Libya'da durdurmak gerekiyor. Türkiye Libya'da durdurdu. Evet, Suriye'de, İdlib'de ve çevresinde Elbap'ta durdurdu. Evet, bir hamle daha var. Şu anda özellikle Suriye'de de bir kez daha adım atmaya çalışıyorlar. İdlib'i boşalttırmak için şimdiden balistik füzeler kullanmaya başladılar. Çarlık hayali olan ve çar gibi hareket eden, belli havalara girmiş olan Putin'in bu hamlelerine karşı artık Türkiye'nin güçlü bir evet hamle yapması gerekiyor. Bunun için de Türkiye uygun ve yer zamanda bu adımları mutlaka atacaktır değerli kardeşlerim. Bir kez daha ifade etmek istiyorum ki Türkiye, tekrar söylüyorum, Rus istilasını dünyada durduracak bir güç. Hava savunma sistemlerinde önemli bir kırılmayı geçtik.
Evet, Türkiye'den iki tane büyük askeri Katar tipi uçağın gitmesi ve orada yardım etmesi Ukrayna'ya Rusya'yı kızdırdı. Suriye'de attığı Scud füzelerinin anlamı bu şekildeydi. Ukrayna ordusuna verdiğimiz büyük destek evet gerçekten Rusları çıldırttı. Ama çıldırmaya devam etsinler. Öyle her yer yol geçen anı değil. Yani Ruslar elini kolunu sallayarak bu bölgeye giremezler. Ukrayna ordusuna sesleniyorum. Buradan sesleniyorum. Ruslar karada savaşamazlar. İnanın savaşamazlar. Şu uçakları bir durdurun. Şu uçakları bir düşürün hele. Artık pilotları da uçamazlar. Ama şunu bilin ki füzeleri ve uçakları durdurduğunuzda Rus askerlerini artık size bırakıyorum. Rus askerleri karada Usain Bolt'tan daha hızlı koşarlar. Buna emin olun. Vodkayı içseler de korkunca kaçınca çok hızlı Ruslar. Çünkü Libya'da Rus Wagner'lerinin kaçış görüntüleri hala komedi sahnelerini aratmıyor. Libya'da havalimanına kaçarken gerçekten ünlü koşucu Usain Bolt'a taş çıkartmışlardı. Şimdi Kırım'da hava soğuk. Soğukta iyi koşulur. Evet değerli kardeşlerim, Kırım'daki ateş çok yer ısıtacak. Aslında Rusya'nın dağılıp dağılmayacağını, NATO karşısındaki pozisyonunu Suriye'de ve Libya'da, Afrika'da ve birçok bölgedeki Rusların psikolojik durumunu etkileyecek bir durum bu. Kırım dirençli olmalı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya destek verdiği yönünde önemli haberler var. Amerika Birleşik Devletleri'nin hava kuvvetleri ve diğer kısımlarıyla Ukrayna'ya destek olması, kısmi ve zimen destek olması, Avrupa Birliği ülkelerinin her yönden destek olması Rusya'nın handikapı. Türkiye'de zaten bu bölgede Ukrayna'nın güveneceği bir komşusu. Yani topraklarını ve deniz alanını asla ve asla Ukrayna'ya karşı kullandırmaz. Demem odur ki Rusya için havalar ısınıyor. Evet, Rusya'nın alacağı bir yenilgi o çarlık hayalinin sona ermesi için ilk kıvılcım görülüyor. Evet değerli kardeşlerim, gündem çok sıcak. Zelenski güvenli. Yeni bir Karabağ zaferi olacak diyor. Bizler de Ukrayna'ya zafer diliyoruz. Evet, kritik saatler, kritik günler. Bakalım neler olacak.